My body getting freezing, it's the winter. It's the winter. Yeah, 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 yeah. It's the winter. It's the winter. If it's snowing like this.
Beraber Red Ball 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Tahsin de var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve basalım. Red Bull'lar çok mutluydu. Kız arkadaşıyla beraber vakit geçirecekti. Ama kız arkadaşı düştü. Red Bull çok şaşırdı. Aşağı bakındı. Ve çok kızdı. Çok kızdı ama atladı. Şimdi mağaralardayız. Hemen o kızı kurtaracağız. Allah vurma lan abi. Dayı vurma abi. Dayı vuruyor. Dayı. Süleyman abi vurma abi. Oha.
Dıt yap dıt.
Kaç kaç kaç. Hayır hayır bittik. Hayır. Evet arkadaşlar sıra Tahsin'de. Tahsin oynayacak. Tahsin bak yıldızları al. Ha. Anahtarı al. Anahtarı bak. Evet şimdi. Arkadaşlar Tahsin de bu oyunu pek bilmiyor.
Hatta tarihte oynamamışımdır yani.
Hayır bak. Bak ben oraya sana göstereyim mi Tahsin? Hadi bak atlarsın ya. Bakın. Arkadaşlar siz de eğer Red Ball 4 yüklediyseniz bizden bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada oynayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şimdi Tahsin'de. Oyuna bakalım. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabım şu yanda. Bakın şurada. Beni oradan görebilirsiniz. Oba.
O beğenmiş iyi. Düğme.
Arkadaşlar bakın parkur. 65'teyiz. Burası çok zor bölümlerden birisi. Abi abi gitme abi, arabaya bak.
Abi yıldızları alsaydın keşke.
Hayır hayır hayır. İşte tamam yıldızları alacağım.
Ez arabayla.
Onu dönerken alacağım.
Arabayla ezdik abi. Pardon, hastane parasını ödeyeceğiz.
Araba çarptı. Bak bak hop.
Öldün ama yine de hastane parasını ödeyeceğiz.
Arkadaşlar bu arada
Efendim abi.
dur dur. Bak şimdi bak bak. Arkadaşlar bakın. Bakın bakın arkadaşlar. Hii, kaç arkadaşlar. Kaçın. Geliyor kaç kaç. Araba ezecek bizi. Geç.
Araba geliyor, araba tünele düşmesin araba. <laughs> Araba tünele düşerse
Düşerse bir daha o tünele giremeyiz.
kırılır.
Biliyorsun değil mi?
Evet kırılır, hem de parasını bizden isterler.
Vay güzel taktik arkadaşlar. Hii. Kaç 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 kaç. Kaç.
<gasps> Oo arkadaşlar ben buraya bayağıdır oynamadım ya. Zorlaşmış.
Zorlaşmış mı?
Evet.
Aynı yer abi.
Kaç geliyor geliyor patlıyor patlıyor yağmur yağıyor.
Ne yağmuru göktaşı mı? Çünkü taşları acıtıyor da canları.
Evet ya. Dur bir saniye bir saniye ben burayı yapacağım.
Verdik abi. Verdik. Verdik abi. Üzülüyor değil mi? Ay adam.
Evet.
Hem adamı öldür.
Hem borçlara falan geçemiyoruz.
Hem yıldızı yapamayınca hem de adamı öldüremeyince üzülüyor değil mi Red Bull?
Hadi. Evet. Bir de yanlış bir şey hata yaptığımızda üzülüyor. Oha. Geliyor geliyor. Oha abi. Abi canımız kaldı.
<laughs> Canımız
<laughs> Büyük ihtimal burada öleceğiz de neyse.
yarası.
Dur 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 dur. Abi ne yapıyorsunuz? <laughs> Lan kızdılar abi.
Ne yapmışlar abi? <laughs> Abi.
Abi bir canla gittik biz. Lazerdeyiz.
O ne kuşu?
Arkadaşlar o Red Bull o şey lazer bize derse işimizi bitirir. Neden bir canımız kaldı ya. Hayır öldük ya.
Abi ben oynayacağım herhalde.
Arkadaşlar 3 canımız. Dur dur. Şunları gebert. Arkadaşlar bu sefer çok hızlı yapacağız. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Demeden önce kanalımıza abone olun. Bildirimleri açıp beğenip Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.